Geçelim başka bir konuya. Ee, şimdi doğru telaffuzu için de sizden yardım isteyeceğim. Via Carpatia diyorlar ama Via Carpatia mı olması gerekir?
Via Carpatia.
Ya Karpat.
Karpatya'nın üzerinden, yani Karpatya dağlarının üzerinden geçecek bir proje.
Yolu üzerinden.
Bu otoyolla Orta Doğu'daki ticaret yolları Türkiye üzerinden aslında tüm Avrupa'ya bağlanmış olacak. Yani e, yedi yüz yirmi kilometrelik e, bir hattan bahsediyoruz. Balkanları İstanbul'a bağlayacak bir hattan bahsediyoruz. Nasıl bir fırsat bu? İlyas Hocam, siz harita üzerinde bize anlatmak ister misiniz?
Şimdi
Üç deniz girişimi.
Üç deniz girişi. Şimdi daha önceki programlarda bahsetmiştik. Önemli bir bütünün parçası burası.
Hı hı.
Dünya ticareti artık batıdan doğuya doğru kayıyor. Çin önemli bir oyuncu. Geçen bahsettim, strateji toplantılarımızda bahsettik. Çin birçok alanda Amerika'yı yakalamış, hatta bazı alanlarda Amerika'yı geçmiş durumda. Şimdi dünya ticaretinin yolu ağırlığı doğuda Çin'e doğru kaydı. Bu sefer batıda zaten üç yüz üç yüz elli yıllık Avrupa'daki gelişmelerden dolayı, sanayi inkılabı ve benzeri gelişmelerden dolayı gelişmiş bir batı var. Batı ile doğu arasında ticaret yolları gittikçe hayati önem kazanmaya başladı. Çin bu büyük pastadan payını almak için <coughs> bir efendim bir yol projesi geliştirdi ve Kazakistan üzerinden, Rusya üzerinden Avrupa'ya bağlayan tren yolu hattı.
Rusya.
Hatta biz o projeyi biz de biliyorsunuz ortak olmuştuk. Fakat bu proje değişik sebeplerden akim kaldı. Konu dağılmasın diye anlatmıyorum. Rusya'nın Ukrayna savaşı başta olmak üzere değişik sebeplerden akim kaldı. Bir de bu pastadan Çin'in tamamen pay almasını da açıkçası Amerika ve Batı dünyası istemiyor. Şimdi burada haritamıza görünmüyor ama şurada Hindistan'dan, yani Çin'den ve Hindistan'dan gelen gemiler e, buradan Avrupa'ya nasıl ulaşacak? Ana sorumuz bu. Yani Çin'den ve Hindistan'dan gelen gemiler Avrupa istikamete nasıl ulaşacak? Şimdi bunun için Çin'in projesi, Çin'in buradaki yeni modern İpek Yolu hattıydı. Bu Çin'in projesi. Amerika Birleşik Devletleri de bir proje ortaya koydu. Dedi ki ben de de bunu Çin limanlarından, yani Güneydoğu Asya limanlarından ve Hindistan limanlarından aldığım yükü buradan getiririm, getiririm.
Türkiye'yi teğet geçerek.
Suudi Arabistan üzerinden, bakın Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden, şuradaki mor çizgiyi görüyorsunuz.
Baharat yolu.
Evet.
Buradan İskenderiye limanından, Mısır İskenderiye limanından, buradan Yunanistan üzerinden Avrupa'ya taşırım dedi.
Evet, baharat yolu dediler adı.
Evet.
Şimdi bu da Amerika'nın projesi.
Yeni baharat yolu.
Yeni baharat yolu.
Yeni baharat.
Evet.
Normal baharat yolu bizden geçer.
Evet.
Evet.
Yok, Silk Road. O bizdeki Silk Road.
Yeni baharat. E, normal baharat yolu şuradan geçiyor. Bakın şuradan Hazar'ın güneyinden gelir. Şurada baharat yolunun son limanı Kudüs'tür. O yüzden Kudüs sadece dini anlamda değil, ekonomik anlamda da dünya ticaretinde hep önemli bir şehir olmuştur. Şimdi Çin dedi ki ben buradan geçireceğim, pastanın büyüğünü ben alacağım. Amerika dedi ki ben de buradan geçireceğim, pastanın büyük büyük kısmını ben alacağım. <clears throat> Şimdi Türkiye burada şöyle bir hamle yaptı Dışişleri. Dedi ki biz bu iki yoldan daha rentable, daha kullanılabilir, daha
Daha kolay.
Daha kısa, daha kısa
makul ve kısa mesafeli. Kısa mesafeli bir öneri yapıyoruz. Nedir abi bu? İşte burası bakın Basra, Bağdat, İstanbul hattı. Şuradan görüyorsunuz Basra limanına giriliyor. Buradan Irak topraklarına indirilen yük Irak üzerinden bizim Kuzey Güneydoğu Anadolu üzerinden bu hat üzerinden İstanbul üzerinden Avrupa'ya taşınıyor. Şimdi bunun için zaten dikkat edersen Irak operasyonları başladı. Çünkü biz buradan dünya ticaretinin geçeceği bir yol açacaksak bir kere buraya otoban yollar yapmamız gerekiyor.
yollar yapacak. Tren yolu yap.
İkincisi tren yolları yapmamız gerekiyor ama en önemlisi buranın güvenliğini sağlamamız gerekiyor. Siz buranın güvenliğini sağlayamazsanız yaptığınız yol da çalışmaz, e, tren rayı da çalışmaz. Şimdi buradan geçen tren rayları buradan geçecek Türkiye üzerinden Irak, bu yüzden Irak hükümetiyle e, yirmi altı başlık altında anlaşmalar imzaladık. Ve şu anda Kuzey Irak'ta başlayan operasyonun amacı bu. Şu hattı aşmak.
Evet, kalkınma yoluyla ilgili anlatıyorsunuz.
Böylelikle evet kalkınma yolunu anlatıyorum. Böylelikle buradan dünya ticaretinden gelen gemilerin yükü daha kısa bir yolla, daha düşük maliyetle buradan geçecek. Bu da hem Türkiye ekonomisine hem de Irak ekonomisine büyük katkıda bulunacak. Hatta İran sorun çıkarmaz ve destek olursa burada İran'ın limanları da var. İran limanlarının da buradan faydalanma imkanı.
Amerika Amerika sorun çıkarmaz.
Bilal, Bilal,
Ama evet Amerika problemi çıkaracaktır.
Ama
Yani onu
e,
Karpati'ye yukarıdan aşağı gidiyor.
anlatıyorum.
Bunu anlatacak.
Şimdi bu yolun, bu yolu anladık ya. Bu yolun bir parçası Karpatya burası bakın. Karpatya burada Litvanya limanından başlıyor.
Hı hı.
Bu istikametten geliyor. Köstence, Köstence limanı. Burada bakın efendime söyleyeyim Hırvatistan'ın Rijeka limanı ve şurada da Yunanistan'ın Selanik limanı. Buraya evet, şimdi dört liman, bakın biri Karadeniz'in Köstence limanı çok önemli bir liman.
Polonya, Slovakya, Romanya, Litvanya var rotada.
Bir tanesi hemen burada Adriyatik Denizi'nin limanı. Bir tanesi de hemen Ege'ye açılıyor. Burası Baltık Denizi. Baltık Denizi şu anda kıyametin kaynadığı yer burası. Burada çok önemli şeyler oluyor. Sonra bir ara anlatırız.
Kısaca bir özet geçin bir cümleyle. Nedir kıyamet, neden diyorsunuz?
Rusya'yı buraya hapsettiler. Lit yani e, İsveç ve Finlandiya'yı NATO'ya üye yaparak Rus gemilerini, Rus donanmasının yarısını, özellikle okyanusa dayanıklı gemilerini, yani okyanusta operasyon yapan gemilerini buraya biz Norveç Körfezi'ne, Finlandiya Körfezi'ne hapsettiler.
Hı hı.
Nasıl yani?
Zaten
Bilal Hanım, Bilal Hanım,
Oradan çıkamıyor mu Rusya?
çıkamıyor.
Niye?
Onun haritası olması lazım, ben size göstermem lazım.
Bilal Hanım, bir de bir şey izah edebilir.
Çünkü
Ama bu Karpati
Siz bitirin de hocam. Bu
konumuz, hani onu ayrıca isterseniz haritasını getirirseniz size gösteririm.
Vakit kalırsa bu mesele sonrası Erhan Bey'e de söz vereceğim, size de söz vereceğim.
Zaten Rusya'nın öfkesi, Rusya'nın çıldırmış gibi hareket etmesinin en temel meselesinden bir tanesi bu.
Sebebi bu.
Evet, onu ayrıca anlatmak isterim.
Tabii.
Şimdi Baltık Denizi üzerinden, burada biliyorsunuz İsveç ve Finlandiya artık NATO ülkesi. Zaten bu Litvanya, buradan Norveç, bu tip ülkeler zaten hepsi batı yanlısı ülkeler. Bunların ürünleri buradan otoyol yoluyla ve tren yoluyla gelecek. Bir kısmı efendime söyleyeyim Rijeka limanına, bir kısmı Köstence limanına, bir kısmı da Selanik limanına gelebilecek. İşte şu yola bağlanıyor ya.
Hı
Dünyanın her tarafından gelen yükler gemilerle buradan gelecek. Buradan limanlara dağılabilecek. İşte bu limanları biz buradaki Karpatya'yı, yani şurada aslında Finlandiya Körfezi'ndeki tüm ülkelerin ticari gemilerini, yüklerini buradan biz bu hat bağlamış oluyoruz.
Yani kalkınma yoluyla Karpatya iç içe diyebilir miyiz Erhan Bey?
İç içe birbirini tamamlıyor Aha.
Diyebiliriz çünkü
ve kalkınma yolu projesinin önemini bir kat daha artırıyor.
Artırıyor.
Evet.